Terörle mücadelede zor bir dönemden geçen Türkiye'de İstanbul'da bir çocuğun askerden gelen abisine yaptığı sürpriz herkesi duygulandırdı. Amatör kamera tarafından kayda alınan görüntülerde askerden izne gelen abisine arkadaşlarıyla birlikte sürpriz hazırlayan çocuk izleyenleri duygulandırıyor. Ailesiyle birlikte yaşadığı semte gelen genç askeri araçtan iner inmez kardeşi ve arkadaşları karşılıyor. Sokağı trafiğe kapatan minik Mehmetçikler volkan gösterisi eşliğinde asker selamı vererek komando marşını okuyor. Kardeşinin duygu dolu sürpriziyle karşılaşan asker, kardeşini ve tüm arkadaşlarını tek tek öperek sarılıyor.